Başlattım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games'in 3. bölümü herhalde. Allah. Yanımda Furkan değil Tolga var. Cevap vereceğim mi Tolga?
Arkadaşlar. Ben Tolga.
Aynen. Bir yere gitmişti. Oha, aldılar. Of. Aha, zırh buldum, zırh buldum. Aha adam, aha.
Demir zırh buldum lan. Ama hiç silah bulamadım dostum. <laughs> Neyse şunları giyip kaçayım. Ben seni gördüm.
Tolga neredesin? Hah.
Hadi.
Altın avuç buldum. Merhaba, ben de Can arkadaşlar.
Can bugün Ankara'dan geldi. Bugün değil aslında, dün geldi.
Burada var mıdır acaba?
Biz hayır, burada chest yok.
Aç şu kapıyı Tolga. Adam ol.
Ne tarafa gitsek? Şuraya gidelim bence.
Bak bir sürü
Oo.
silah bulmamız gerek. Tolga, karşıda adam var. Aşağı iniyor.
Can'ın keskin gözleri.
O chest'e baksaydın ya. Büyük chest var.
Bu ne? Üstüne basınca ne oluyor bunun? Of, tuzak yapmamışlar.
O ne yapıyor?
Geziyorum. <laughs>
Burada bir sürü chest.
Tolga niye gittin Tolga?
Oğlum çok çok şeydeyim, yakındayım ya.
Oğlum yok.
Gördüm gördüm. Bu ne oğlum? Burası Bodrum gibi olmuş.
Şurası ev galiba ya. Bunun giriş olması lazım. Cama çarpıyor gider.
Tolga bir şey diyeceğim. Oğlum bizim acil kılıç bulmamız lazım.
Adam geliyor.
Aha kapı buldum.
Ben de geleceğim. Aa, üst kata çıkılıyormuş. Üst katta var mı bir şey? Yok. Bu ne? Ne kadar saçma bir şey bu ya.
Kazılmıyor ya.
Oo, tabloyu kırdım.
Üst katı nereden çıkıyoruz ki?
Bakayım.
Eray dikkat et.
Ha üst katın merdiveni varmış.
Bak şimdi. Bak Tolga.
Kör.
Tabloyu kırdım. Arkadaşlar şu anda 5 saat 5 olduğu için çalışamıyoruz.
Ya
Şuraya koyacağım ben.
Ben çatıdayım Eray.
Koyamıyorum. <gasps> Yanındaki kim? <gasps> Adam var.
Ben değilim o.
<laughs> Tolga gel buraya Tolga.
<laughs> Kaç kaç.
Tolga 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 Tolga.
Bekle lan bekle.
yumruk yumruk gücüyle geliyor.
Vuruyor vuruyor vuruyor. Tolga. Oğlum bunun büyüsü mü ne var? Aa, kaçıyorum. Aa, öldürüyor.
Lan.
Öldürme. Tolga yukarı gel.
Eray yumrukla ölmezsin herhalde. Silah mı var?
Ya oğlum.
Neyse geldim geldim. Birlikten güç doğar bebeğim.
Oğlum çıksana.
<laughs> Geldim.
Arkadan saldır, arkadan saldır.
Hangisine saldır? Ha, koyuyorum kafayı, sen de yumrukla.
Saldır şuna.
<laughs> Lan bana vuruyor. Gel lan buraya.
Geber. Hain.
Öldü.
Kostok. <laughs> Geberdi.
Of bak. Oğlum kaskını sen mi aldın adamın?
Vay be. İçeri gel.
Ne geldi?
Koko'yu seni. <laughs> Anladım, unuttum.
Yok kanki, bunda coins yok.
Oynamayı unuttum.
Evet, bunda coins gelmiyor değil mi?
Yo.
Yok.
Kitli de geliyor ya. Bunda gelmiyor.
Adam var.
Oo, adam
Bence şuradan bakalım.
Evet,
Aynen. Aynen aynen. Şuraya bir gireyim bakayım neler varmış. Aa, günler kırılmıyordu, unuttum.
Yok ya, burada bir şey yok.
Aha. Tolga. Kovala görmüş olabilirsin.
Ah ya, chest zannettim.
Uçuyorum vallahi, bastım deparı.
İki kişi var burada.
<laughs> Arkamda biri var galiba.
O chest'e baksaydın.
Chest chest chest. Bu ne ya?
Eray beni koru.
Eray iki kişi geliyor.
Neyse şu kapıyı kapat.
Shift'e bas, shift'e bas Tolga, shift'e bas.
Tamam, çıktım çıktım.
Shift'e bas, shift'e basınca şey oluyor, ismin gözükmüyor.
Allah çok.
Basılı tut, shift'e basılı tut.
Mama.
Gözüküyor mu ismin fazla?
Evet gözüküyor.
Ama fazla değil.
Şu ağaçtan <laughs> yukarı çıkalım mı? Ama düşeriz ya. <laughs> Neyse boş ver, gel gel.
Kafam çarpıyor tepeye.
Oğlum adamlar gelmeden kaçsanıza, ne bekliyorsunuz?
Ulan pusuyoruz işte.
Ne pusuyorsun oğlum, adamda silah var.
Oğlum silah bulmamız lazım Eray.
Kılıç kılıç. Ne silah oğlum?
Oğlum hala
Tak tak.
Oğlum baltaya bile razıyım.
oğlum
Oğlum balta iyi tabii ki de.
kaçın lan direkt, ne oyalanıyorsunuz?
<laughs> Ya canım ya.
Can sakin ol.
Oğlum silah varsa görürsün.
Telaş yapma. Allah, mouse bozuldu.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi bozuldu. Can nasıl yapmıştın dostum, çabuk.
<laughs> Tolga sana yarın da şeye mouse da alalım, kulaklık.
Bence de.
Olmuştur onlar zaten böyle.
Bu ne ya?
Hadi Can. Çabuk Can. Öleceğiz.
Oğlum yapma be. Buradan bazı bozuldu.
Of.
Bu ne ya? Karşıya nasıl gideceğim ben?
Eray seni takip ediyorum da <laughs> mahsus.
<laughs> Ya şu karşıya nasıl gideceğim?
Eray bak şu ağacın dibinde bir tane chest gördüm.
Nerede nerede nerede? Dur dur dur. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ama ben basamıyorum, mouse bozuk.
Tamam bastım. Ya kömür çıktı, avuç çıktı.
Bozuldu ya. Ha, düzeldi.
Düzelttim.
Ama düzeltmiyor.
Düzeltmedim mi?
Hani yok ya.
Aa, bir yere çıkıyor. Aa, raya bak raya.
Düzelmedi mi? Chest geçtim.
Ben raya bineceğim.
Eray gel bizim yanımızdaki chest.
Oo, Tolga bana bak. Tolga bana bak. Eğlence trenine bindim. Bana bak bana.
Sana nasıl baksın, mouse bozuk.
<laughs>
<laughs>
Of valla.
Oba. Çok eğlenceli.
Düzeldi. Mi?
Düzelmedi oğlum, çok zorladım.
Tolga.
Ben şimdi böyle savaşa gitsem ölürüm. Eray sen neredesin?
Ha, hızlı hız trenindeydim. Bekle, geliyor. Geldi. Oo, baloncuğa gideceğim ben.
Düzeldi mi? Dene bir.
Aa, chest buldum, chest buldum.
Hayır.
Hiçbir şey yok. Oo, şelale aşağı doğru iniyor. Aa.
Şunlar varmış şimdi.
Eray sen ne tarafa gittin?
Aa, şelale vardı orada, aşağı atladım.
Oğlum ya var bir. Bir daha deneyeyim.
Böyle masum.
Chest arıyorum ya denizin içinde. Oo, şu anda fena buktayım ben.
Oha 4 kişi kalmış. <laughs> Zaten 2 kişi biziz de.
İki kişi de onlar ya.
Onlar da 10 kişi ölmüş be. Ne çabuk ölmüş. Bir tanesini biz öldürdük.
Oo, maden gibi bir yer var burada.
Ah be. Mouse bozulmasaydı iyiydi. Yedek mouse da yok.
Oo. Oo. Kesin bu şey ha. Bir sürü basınç plakası var.
Aa,
Basarsam ne olur? Yavaş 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 yavaş. Şuradan şuradan git, şuradan git, şuradan git.
Tam da videoda mı olur ya?
Basma basma. Plakaya basma, plakaya basma. Ya boşuna mı geldim ben buraya? Kır şunları. Altında ne var bunun acaba? Lav vardır kesin. Bastım kaçtım. Bakayım ne varmış.
Yere çakılmış.
Oo.
Bir dakika sonra benim mouse çalışmıyor.
Yanlara basınca ne oluyor?
Eray.
Heh.
Sen bir korursun artık. <laughs>
Öldün mü?
Yok ölmüyor de.
Ha, bir tane adam kaldı.
Ölüm maçı birazdan, bir dakika sonra.
Yumrukla dalmayı düşünüyoruz. Çok iyiyiz yani, çok proyuz.
<laughs>
oğlum ya. Olacak iş değil bu.
Oy. Çok iğrenç bir haritaymış. Bu ne ya?
Oğlum zaten o tuş çalışıyor. Yani vuruyorum da sağa sola gidemiyorum.
Ay, hiçbir yer.
Onun da bir tuş olsaydı iyiydi. Neyse şuradaki chest'e uzanmaya çalışacağım.
Son 10 saniye. Ay bir.
Harbi mi?
Bitti.
Ana!
Adam nerede?
Lan adama doğru gidemiyorum.
Adam nerede ki? Ben seni gördüm adamın. Neyse ben çerçeve yerleştireyim buraya.
Adam
Oğlum adam karşıda kör.
Of, Tolga chestleri al, chestleri al. Chestlerde bir sürü şey var. Adamı yakacağım.
Ben direkt adama dalıyorum. Eray adam çok ezik. Ezik lan ezik.
Adamı yakacağım, bekle.
Çabuk yak oğlum. <laughs> Dönmüyor.
Gel lan buraya.
Kaçıyor mu ne yapıyor?
Gel lan buraya. Sen kimsin ulan? Sen kimsin? Gel buraya, gel gel. Bak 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 bak. Elma yedi, elma yedi.
vursana onu.
Tolga çık oradan. Yakacağım onu, çık. Sen yanma sakın ha.
Aa yanıyorum. Beni niye yakıyorsun? Dostum.
Avuç ye.
Chestlere gitmesine izin verme.
Ya.
Chestlerde bir sürü eşya var.
Oğlum mouse'u kullanamıyorum ki.
O zaman
Bu ara yanarak öleceğim neredeyse. Allah'tan altında avuç vardı. Nerede şu adam ya?
Tolga sen yaklaşma adama, ben öldüreceğim onu.
Harbi harbi
Öldürdüm.
Ne kazandık?
Biz kazandık. Topla Tolga, sandıklardaki şeyleri topla.
toplayıp da yapacaksın oğlum.
<laughs> Gel kapışalım.
Sen ben şu mouse'u yapmaya çalışayım.
Gel. Gel kapışalım kim yenerse.
Oğlum mouse yok ki.
Oo, altına vur.
Eren şu karşıma geçsene. Mouse dönmüyor. Ben <laughs>
Bir dakika dur. Bir sürü eşya topladım. Biraz zor yenersin beni.
öldürmeden son bir dileğim var.
Tolga biraz zor yeneceksin beni. Boyalı bot buldum. Don buldum. Kaskım yok bak. Şanslısın Tolga. Kaskım yok. Oo, kim vuruyor bana? Kim vuruyor bana?
<laughs>
Gel buraya, gel gel. Sen kimi vuruyorsun?
Yo.
Ateş gücü oğlum. Gel buraya, gel gel. Gel gel.
Abi yapma, ayıp ediyorum.
Oğlum her tarafı yaktım baksana. Ağaçlar falan yandı. <laughs> Hala yanıyor.
Ya ama ayıp ediyorum. Ha tamam sen chest top.
Dur al sana kıyafet atayım.
Aa, giyemiyorum ki.
Dur atayım dur. Bak şöyle bir kıyafet buldum. Sonra altına don buldum. Bak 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 bak.
<laughs>
Oğlum aha, ateşim bitti.
Yo, son bir kalbim kaldı.
Za.
Cayır cayır yandım.
Oo, eşyalara bak, eşyalara.
Zafer bizim. Hilo.
İşte Ceft Gamerz Proluğu budur. Bu havai fişekler patlıyor. Benim için değil mi bu şeyler?
Of, şu mouse'u. Eray.
Ha?
Yapma zamanımız geldi.
Videoyu kapattın mı?
Yo.
Bir daha mı çekeceğiz?
Yo, hala çekiyorum valla.
Oğlum mouse bozuk ne?
<laughs>
Ya bir dakika ya, olmuyor yani.
Tamam arkadaşlar.
Bak.
Burada biz videoyu bitirelim.
Arkadaşlar ya, yani bugün bu sabah yeni bir mouse alacağız.
Bu bize bir işaret.
Yani ben alacağım.
Bu bize bir işaret, diyorlar ki gidin yapın. Ne işiniz var bu saatte?
İşte böyle alırsa güzel olacak. Daha uzun çekerdik. Mouse'u çalışmıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.